Evet, sıcak bir İzmir sabahından herkese selamlar. İzmir'de havalar ısınmaya başladı. Yavaş yavaş Çeşme sezonuna doğru gidiyoruz. Ee, malum Ramazan, Ramazan'ın bir şeyi var, böyle bir ağırlığı var. Ramazan'dan sonra, bayramdan sonra zaten havalar da daha da güzelleşecek. Evet, e, İzmir'de yaşamak güzel. Çeşme'ye yarım saat kırk dakikada gidiyorsunuz. Komşu kapısı. Birçok yere, Kuşadası'na, Çeşme'ye, Foça'ya çok hızlı ulaşabiliyorsunuz. Bunlar bütün Türkiye'nin de tercih ettiği turizm lokasyonları. Ama şey vardır, insan içinde oldu mu böyle e, şey yapmaz. Çok hani e, elinde olana çok değer vermezsin ya. Bizde de biraz öyledir. Böyle nasıl yakın diye çok fazla değerli bulmazsın. E, bakalım bu yaz inşallah hepimiz için güzel geçer. E, seçim geldi geliyor gelecek, daha yerel seçim var vesaire muhabbetleri yapıyorlardı, yapıyorduk. Evet, yarın seçim var. Bu seçime gereğinden fazla anlam yüklendiğini düşünüyorum. İşte seçimden sonra şöyle olacak, ekonomi böyle olacak. Arkadaşlar, yani çok basit anlatımla, çok basit anlatımla, e, yanlış anlaşılmak da istemem. E, yani evinizin çöpünü toplayacak. Ondan sonra e, işte mezarlık hizmetleri, kanalizasyon hizmetleri. Bakın şöyle bir toparlayın. E, temizlik hizmetleri, kanalizasyon hizmetleri e, vesaire vesaire. Bu, bu tür bu tür işlerle bu tür işlerle alakalı bir yönetici seçilecek. Evet, değerli. Tabii ki kültür, sanat. Bizim ülkemizde belediye başkanları çok onlarla uğraşmadıkları için genelde onlar nelerle uğraşırlar? İmar. Hani nereye imar versek de oradan da biz de bir şöyle bir, değil mi? Yani üç dört kat olan yere sekiz kat versek de o sekiz kat, katın rantından biz de faydalansak gibi. Ee, ya bizde biraz şeydir ya, artık o kadar e, sıradanlaştı ki, o kadar normalleşti ki şöyle bir bakın. Artık şey pazarlıkları yapılıyor yani belediye başkanı olmak için bile önden bir para vermem falan gerekiyor hale geldi. Her parti için geçerli. Hiçbir parti ayrımı yapmıyorum. Gerçekten hizmet etmek isteyen, hizmet aşkıyla tutuşanlar vardır belki ama e, yani işte iki tane ama oturmuş yaprak sarması yiyorlarmış. Biri öbürüne bir tane tokat atmış. Ne oldu lan demiş, niye vurdun bana? Oğlum demiş, teker teker yesene. Ya demiş, sen kör ben kör, nasıl anladın? Ben demiş ikişer ikişer yiyorum da oradan biliyorum demiş. Yani kim gelse bizden çok kendilerini düşündükleri bir kere gerçek, standart. Biz de buna alıştık artık. Biz de şey diyoruz yani işte gelsin ya nasıl olsa yiyecek de hani arada bize de hizmet etsin, işte yol yapsın, şunu yapsın, bunu yapsın. Ona razı hale geldik yani. Ee, razı edildik bunlara maalesef. Yapacak da bir şey yok. Evet, ekonomi ne olacak? Dolar elli lira mı olacak?
beş yüz baz puan daha arttırdı. Mehmet Şimşek e, <laughs> yürek yemiş. E, yani ben bilmiyorum da seçimden sonra şu olabilir. Belki şunu e, tasarlıyor olabilirler. Hani çok uzun kaldı, görevden alınmadı, affını da istemedi. Acaba böyle bir şey olur mu diye düşünülüyor. Ve ben Mehmet Şimşek'in gelmesinin ülke ekonomisine artı bir şey kazandırmadığını şu ana kadar düşünüyorum. Bunu da her platformda anlatıyorum. Yani faiz oldu elli. Enflasyon düştü mü arkadaşlar? Var mı aranızda enflasyon düştü diyen, fiyatların e, hızı azaldı diyen var mı? Yok. Biz ona da razı edildik. Yani yüksek enflasyona razıyız. Aman işte e, yapacak bir şey yok artık. Dünya ekonomisi öyle. İşte pandemi var, şu var, bu var. Ya mübarekler bunlar arttırdı arttırdı bu F E D enflasyonu bahane etti, faizleri yükseltti ki onların yükselmiş faizi bizim bir, bir seferde yaptığımız artış kadar neredeyse. Şimdi düşürmeyi konuşuyorlar. Abi düşürecektin, niye çıkardın? Çıkardın, niye düşürüyorsun? Biraz dursun orada madem enflasyon iyice düşsün. Niye şimdi düşmeyi konuşuyorsun? Adamlar bu tür dalgalanmalar yaratarak kendi ülke ekonomilerini, kendi e, rantlarını bir şekilde dengeliyorlar. İşte kripto paralar, Bitcoin olduğu yetmiş bin dolar. E bu arkadaşlar Türkiye'de Bitcoin aldığınız zaman o para nereye gidiyor? Yani Türkiye'de çalışıp kazandığınız e, veya bir şekilde işte elde ettiğiniz serveti kripto paralara aktardığınızda para nereye gidiyor? Amerika'ya gidiyor değil mi? Çin'e gidiyor, Amerika'ya gidiyor. Yurt dışına kaçıyor. Yani servet transferi yapılıyor. Ülkenize bir faydası var mı? Yok. Ben kripto paralara karşı değilim. Kripto para yatırımlarını ben her zaman destekledim. Yani altı yedi bin dolarken ben Bitcoin alın dediğimde millet bakıyordu. Ne Bitcoin ne diyor? Nereden alacağız diyorlardı. altı yedi bin dolardı bu. Bir önceki ataktan önceydi. Yani bin dolar hikayeleri de anlatılır hep de hani hadi bendeki altı bin yedi bin dolar. Karşı değilim. Ama bunu bir çareymiş gibi gösteriyorlar şu anda. Ee, o paraların hepsi yurt dışında. Bize hiç, hiçbir faydası yok. Amerika bunu istediği gibi yönetiyor, yönlendiriyor. Şimdi işte Rusya yirmi milyar dolar e, bir kripto para transferini yakaladık. Onu araştırıyoruz diye İngiltere ve Amerika e, buraya da el atmış durumda. Önümüzdeki günlerde değişik işler olacak, göreceksiniz. E, ben borsacıyım. Ya kusura bakmayın, ben borsacıyım. Borsayı seviyorum. Ülkemin şirketlerini seviyorum. Tabii o spekçiler, spekler hariç olmak üzere. O spekçilerden de speklerden de bıktım.
Yani buradan benim has aileme de selamlar olsun. Biliyorsunuz Line üzerinde bir ailemiz var. Sürekli görüşürüz. Yani eşlerimizden önce birbirimize günaydın deriz. Ee, en son birbirimizle görüşürüz. Gece yayında iyi geceler der, duamızı ederiz, kapatırız. Hakikaten aile dememin sebebi e, belki şu an anlaşılamıyordur sizler tarafından ama bizim bizim tarafta ne demek olduğunu çok iyi anlıyoruz. E tabi aile içinde de bazı sıkıntılar olmuyor değil. E, nasıl normal aile içinde oluyorsa bizde de oluyor. Şimdi mesela bizde şeyciler var. E, şu çok gidecekmiş, bu çok e, uçacakmışçılar var. Bir de aldığımız kağıda ya bu çok kötüymüş. E, efendim bilançosu da kötüymüş, karı da berbatmış. İşte ben çizdim, bu da buradan şusu varmış, busu varmışçılar var. Her ailede işte böyle değişik şeyler çıkıyor. Önemli olan o aile olabilme bilinciyle bunları bir tek potada eritebilmek. Ee, yok, hayatta dönmez o kağıtçılar var. Hmm, acaba neden düşüyor? Demek ki işin içinde iş varcılar var. Ben sayıyorum işte. Bunlar aslında bütün yatırımcı profilini anlatıyor. Bizde bile var. Her gece canlı yayın, her sabah canlı yayın, e, olayları anlatıyoruz. Olacakları birkaç gün önceden söylüyoruz. Yani dokuz bin dört yüzde ben sekiz bin altı yüze gelecek borsa dedim. Ya orada işte kayıtlarımız var. Allah'tan artık kayıt alıyoruz. Buluta atıyoruz. İstediğimiz zaman açıp bakabiliriz yani. sekiz bin altı yüzlere kadar geri çekilme riski. Çünkü sistem söylüyor. Ben size bir tane örnek vereyim. Mogan. Mogan bize çık dedi. Çıktık. Ay efendim neden çıktık da bak gidecekti de uçacaktı, kaçacaktı öyle diyordunuz. Hani işte şöyle olacaktı. Hani bu kadar iyi kağıttı. Kağıt daha bir ay olmadı ha. Bir ay olmadı kağıt halka arz edileli. Neyse e, <laughs> dün yine tavan yaptı ve dediğim yerden yaptı tavanı. Bak buradan düşecek, buradan çıkacak dediğim yerden yaptı. Ama biz ne yaptık? Aldığımız karları bir şekilde geri verdik. Neden? Kaybedersek, kazanırken bile kaybetmeyi düşünüyoruz. Ya kaybedersek, çıkarsak da yukarı giderse. Ya hep bunlar düşünülüyor. Ya yüzde otuz karla çıktım, Allah bereket versin. Yüzde kırk karla çıktım, Allah bereket versin derdi yok maalesef. Ya yüzde otuz daha giderse, giderse gider. Ya ben yüzde otuz kırk kazanmışım abi. Sen bankanın bir yılda verdiği parayı, altı ayda verdiği parayı kazanmışsın. Hala da ben çıktıktan sonra hani yukarı gidecekti. Yukarı gidecek. Bu sene o sene değil. Ben malı alayım, yatayım kenarda, bu kağıt uçsun derdinde olan bir borsa yok. Borsada şu anda yukarı sat, aşağı daha fazla al. Yukarı sat, aşağı daha fazla al. Ve seni daha hızlı büyütecek bir sistem var. Bu sistemi e, diyorum ya, bug'ını çözdük borsanın. Arkadaş sarı yandı, kırmızı yandı, yeşil yandı. Hala yürümüyor. Gidip soracaktım az daha hangi rengi bekliyorsun? Yani ne yanarsa gideceğiz diye. Neyse ki devam etti.
Bug'ını bulduk. Yani kazanıyorsun, kaybediyorsun. Kazanıyorsun, kaybediyorsun. O sene bu sene değil ve bu, buna uygun da bir sistem kurduk. Ama biz sisteme hainlik yapıyoruz. Biz sisteme ihanet ediyoruz. Biz sistemin dediklerini yapmıyoruz. Yani kendi dediğimizi e, görmeye çalışıyoruz. Orada onu anlatmaya çalışıyoruz. Vay efendim üç günde ben çok hayal kırıklığına uğradım. Ya bir arkadaşım var şey diyor ya. Ya bu işi de bilen yani jeotermalleri bilen, şirketi bilen. Ya çok büyük diyor hayal kırıklığına uğradım. Niye? Yani bu kağıt hani gidecekti? Ya bismillah ya. Bir mübarek dur. Bir dur. Ya Astor'da da aynısı yapıldı. on dört liraydı yüz kırk lira gördü. Biz yüz kırkta çıktık ha bu arada, onu söyleyeyim. Biz Astor'dan tepede çıktık. Bilen biliyor. Bu isimleri de zikrediyorum. Bunları yatırım tavsiyesi olarak almayın. Ben geçmişte olmuş olayları anlatıyorum. Bundan sonra olabilir de. Ama kalkıp da işte sen orada onu dediydin de ben bunu aldıydım da ondan sonra zarar ettiydim de vay Allah seni kahretsin. Böyle ondan sonra sövüyorsunuz. Özellikle sosyal medyadan bu yüzden uzak durmaya çalışıyorum. Yani en azından bizim ailedekiler bana sövüyorsa içlerinden sövüyorlar. Yüzümüze sövmüyorlar. Burada o ya bir şey yazıyorsun. Hele o X'te var ya bir şey yazıyorsun. Arkadan adam yazıyor. İşte şöyle demiştin. üç sene önce şu kağıdı demiştin de. Ya üç sene önce hala orada mısın sen? üç sene önce ben kimseye demiyorum ki şu kağıdı al üç sene yat. E Smart Güneş'i de dörde katladık. Ne oldu? Neredeydin o esnada? Kontrolmatik ne oldu? yüz kırk bin lira yirmi milyon lira oldu. Neredesin? iki bin on dokuz Kasım. Pardon iki bin yirmi Kasım. iki bin on dokuzda değil. iki bin yirmi Kasım. yüz kırk bin liran yirmi milyon oldu. Onu yapanlar yok ortada bak. Ya hoca demiştin de aldıydık. Şu anda benim şu kadar milyonum var diyen yok. Nerede bunlar? Çünkü niye günlük yaşıyorlar? Spek kağıt diyor adam. Bunlar spek kağıt. İşte bir tane şey var şimdi. Reader. Spek kağıt diyor. Neye? Araba yapacağım dedi. Üç kağıtçı bunlar. Ya bırak yapacağım desin. S P K bilmiyor, sen biliyorsun. Neymiş efendim? Kağıdı uçurmak için yapmış. Ya araba, araba hiç onun gündeminde olan bir şey değildi. O ekstradan çıktı. Ya ben şu anda yapay zeka tarafını satın alırım kağıdın. Ya şu anda Amerika, Amerika borsalarını biraz takip etse vatandaş bu yapay zeka ile ilgili şirketlerin uçup kaçtığını görecekler. Türkiye'de de emsalini bulacaksın. Türkiye'de de onun emsali neyse onu bulacaksın. E kim var, kaç tane var? İşte araştırın bulun, şimdi ben söylemeyeyim yani.
Ya şu e, ben Telegram kullanmıyorum. Geçen gün bak bir şey için kurdum. Eskiden vardı, kapatmışım herhalde. Ya bu e, işte hisselerin şeyleri var, sayfaları var. E, yorum yapıyorlar. Allah'ım dedim ya, ben bu insanlarla nasıl aynı işi yapıyorum, nasıl aynı hisseyi alıyorum? Ya ortaksın ya bu adamlarla. Abi bu kadar mı seviyesizlik olur? Arkadaşlar şu seviyesizliklerle uğraşmayın. Ya neden internette yazılmış bir şey doğrumuş gibi davranıyorsunuz? Ya internette okuduğunuz bir şeyi doğru zannediyorsunuz. Kim yazmış? Titri neymiş? Bakmıyorsunuz. Abi işte ben internette okudum, böyle böyle dediler. Şimdi internette okudum, işte firmanın bilançosu kötüymüş. Ya bir tane geçen gün yine sosyal medyada X'te bir tane vatandaş var. Kalkmış, bak kalkmış Reeder'ın piyasa defter değerine takmış. Kendisi bir kağıt öneriyor. Kağıdı bundan bir sene önce yönetim kurulu birbirine girdi. Kağıdı tepe taklak götürdüler. Milleti rezil rüsva ettiler. Ya abi sen çok rica ediyorum yani Reeder'ın F K'sına, P D'sine bakıyorsun da ya taze kuru denilen ne idüğü belirsiz firmanın F K'sına bir baksana. Ya bir kere bunu da söyle bak, bunu da yazsın. O piyasadaki dört sandalye bir masa milleti dolandırmak için burada olan yüzde doksan dokuz nokta dokuzu halka devredilmiş şirketleri yazsın. Öpüp başımda gezdireyim. Adam niye taktın sen bunu? Ben ne düşünüyorum biliyor musun? Sen şimdi ben taktım X kağıda. Ben diyorum ki bu kağıt kötü, bu kağıt şöyle, bu kağıdın F K'sı böyle, P D'si böyle, defter değeriyle piyasa. Abi ben ne, ne, ne düşünürüm biliyor musun? Sen bu adamdan yollanmaya çalışmışsın. Adam sana yol vermiş adam sana. Tamam mı? Çorbanı alamamışsın. Sosyal medyada dolu bunlardan bak. Bak ben size söylüyorum. Sosyal medyada bunlardan çok var. Adam yollanmaya çalışır. Yazarsın adama, tamam mı? Dersin ki benim bir milyon takipçim var. Allah'tan benim yok. E ben işte senin şöyle böyle yazalım. İyi kağıt, şöyle kağıt, böyle yatırımları var, böyle bilmem neleri var. E bizi de gör. Adam der ki hadi kardeşim işin yok mu? Ondan sonra böyle adam seninle ilgili kötü şeyler yazarlar. Ha, Smart Güneş'te aynısı oldu bak. Smart Güneş'te de yaptılar zamanında. Düştü kağıt nerelere geldi. Şimdi enerji kağıtları arkadaşlar, enerji hisseleri genel olarak söylüyorum. Enerji hisseleri yükselmek zorunda. Türkiye'deki cari açığı kapatmanın tek yolu enerji ithalatının önüne geçmek. Enerji ithalatının önüne geçmek. Yani enerji ithalatından kastımız ne? Petrol ve doğalgaz. Enerji ithalatının önüne geçmenin kuralı ne?
Yani e, çaresi ne? Güneş enerjisi, rüzgar enerjisi, biyoenerji ve jeotermal enerji yatırımlarını bir an önce yapmak ve buradan e, gelecek olan elektrik enerjisini doğalgaz ve petrolün ikamesi olarak bir an önce kullanmak. İthal ikamesi olan ürünler. Sen şimdi faizi yüzde elli yaptın. Tamam, bu hani görüntü faizi yüzde yetmişler falan var şu anda ve kredi vermiyor banka. Ya bankalar ne için vardır? Para satmak için vardır, değil mi? E şimdi düşünsene, sen şimdi şurada bir tane market açıyorsun. Market her şey var, ürün var. Ben giriyorum kapıdan, satmıyorum diyor. Niye? Sat, sana satmıyorum diyor adam. Şimdi bankalar niye kurulmuş? Para satmak için. Satmıyorlar. Neyle geçiniyorlar bu amcalar? Niye satmıyorlar? Niye piyasayı boğdunuz? Niye bir enerji yatırımı şu an yapılamıyor? Ee, geçen yılın ilk üç ayına bakın. Bu gü- güneş enerjisi e, işi yapan firmaların falan e, ilk üç ayki almış oldukları işlere bakın. Birçok kaynakta var. Şu anda Smart Güneş işte e, bu hafta bir, bir milyar liralık iş aldı. O da müşterisi Ziraat Bankası. <coughs> Para problemi yok. Adam zaten kendisi paranın kaynağı. E bir de devlet bir milyar liralık iş aldı. Onun dışında bak şöyle bir Gesanlar, Kontrolmatikler, e, Yao'lar, Smart Güneşler, e, Alfaslar, şunlar bunlar, bir bak iş yok iş. üç aydır iş yok. Yani enerji piyasasında o ilk üç ayda yaptığın sözleşmeler çok önemlidir. Çünkü şu anda yapacağın sözleşmeler senin ikinci dönem bilançolarına da girmez. Üçüncü döneme gider. O da senin için çok e, hani bilançon açısından çok rentable bir şey değildir. Ben seçim sonrası zaten dün enerji hisselerinde bir hareketlenme vardı. Dipteler. Ben grafik grafiklerimin hepsi berbat durumdaydı ama diptelerde önlerinde çok ciddi dirençler vardı. Ee, bir takım haber akışlarıyla, bir takım regülasyonlarla e, ben bu şeylerin kırılacağını düşünüyorum. E, dirençlerin kırılacağını düşünüyorum. Bir paket gelecek. Yani bir hmm, enerji yatırımlarıyla ilgili bir devlet desteği, kredilerde bir faiz desteği e, veya bir kredi garanti fonu şeklinde teminat yapısını kuvvetlendirme adına bir takım regülasyonlar bekliyorum. Olmazsa zaten vallahi bilmiyorum yani e, ülke ekonomisi daha da kötüye gider. Çünkü bizim tek yolumuz bu bak. Borsada onlarca sektör var. Onlarca sektör var. Benim için şu anda en önemli sektör e, enerjidir. Evet, yazılım da çok önemli. Çünkü yazılım az parayla çok getiri sağlarsın. İşte az işle, yani çok iyi bir bilgisayar alırsın, iyi bir mühendisin vardır. Bir yazılım yaparsın, satarsın. Milyonlarca dolar kazanırsın. İşte bakın e, bir sürü şey var işte. E, ne o?
WhatsApp'tır, şudur budur. Bunlar hep işte Ukrayna malıdır mesela WhatsApp. Kimse bilmez. Ukraynalılar yapmıştır zamanında. Evet, onların getirisi yüksektir. Ancak cari açığı kapatmak, ülkenin refahını arttırmanın yolu enerji ikamesi, yani ithal ikamesi olan enerji şirketlerini desteklemektir. Şöyle bir enerji şirketlerine bakın. Benim en sevdiğim jeotermal enerjidir. Geçmişte çalıştığım şirket bu iş üzerine taahhüt firması. Türkiye'nin tek e, Türk e, firmasıdır bu alanda iş yapan. Oradan çok iyi biliyorum enerji piyasasını. yedi yirmi dört elektrik üretirsin. Sıcak su aşağıdan magma kurumadığı sürece, sıcak su çıktığı sürece elektrik üretirsin. Bunlara çok ciddi üç dört yıldır e, buralarda bir boşluk var. E, yatırım yapılmıyor. Devlet dolarla alıyordu, T L'ye çevirdi. Yatırımcı bütün e, santralin kurulumunda kullandığı ürünleri dolar üzerinden aldığı için e, böyle bir yatırıma girmedi. Yani yatırımcı da neden yatırım yapar? Rentable'sa yatırım yapar. O yüzden bunu da özellikle belirtmiş olalım. Evet arkadaşlar, bu işler sabır işleri ama sabır da şu demek değil. Aldım iki senedir bekliyorum, kağıt aynı yerde otluyor. Bu sabır değildir. Bu enayiliktir. Bak bunu da geç. Bakarsın edersin. Ya bir teknik analizi var bu işin. Bir temel analizi var. Bir bakarsın, araştırırsın, çalışırsın, çabalarsın. Biz bunun için neredeyse yedi gün yirmi dört saat bu işe adadık kendimizi. Bununla uğraşıyoruz. Tamamen buna odaklanmış durumdayız. Ee, aileyi de çok fazla büyütmek istemiyorum artık. Yani çünkü yani sisteme alışana kadar insanlar çok büyük sorunlar da çıkaranlar olabiliyor. Ee, yani bilmiyorum, önümüzdeki dönemlerde başka şeyler de olabilir. Burada Instagram'da, e, YouTube'da başka bir şeyler olabilir. Haftalık böyle sizlerle sohbet, soru cevap şeklinde sohbetler de olabilir. E, beni çok eskiden beri takip eden dostlar var biliyorum. Finans Cepte'den beri takip edenler var. E, ama bir türlü e, gelip de daha yakından çalışma fırsatı bulamayan da binlerce insan var. Yüzlerce, binlerce insan var. Bunu da biliyorum. Ee, evet, mesela bu faiz artışında ben iki yüz elli baz puan artış bekliyordum. Herkes pas geçecek diyordu. Bizimkinin de üstünde beş yüz puan yaptılar. Ya biraz yaranmacılık vardı. Kime yaranmacılık yaptıklarını da bilmiyoruz. Zaman içinde göstereceğiz, gösterecek. Ben çok uzun soluklu görmüyorum Mehmet Şimşek'i. Ben bunu daha seçildiği gün hem Merkez Bankası Başkanı için söylemiştim hem onun için söylemiştim. Yılbaşını görürlerse iyi demiştim. Merkez Bankası Başkanı bir ay rotarlı gitti. Mehmet Şimşek de şu anda Fitch'in Eylül'de arttıracağı notu şimdi arttırması yüzü hürmetine bir oradan prim kastı. Ee, Oldu mu arkadaşlar? Oldu mu? Düzeldi mi? Hani faiz çareydi? Faiz çare değil. Sen üretimi arttıracaksın. Tüketimi kısmayacaksın. Yarın öbür gün de üretim böyle deli gibi varken bu sefer tüketim yok diye ağlayacağız. Kimse e, harcamıyor diye ağlayacağız. Sen üretimi arttıracaksın. Tüketim varken e, üretimi arttıracaksın. Enflasyonu öyle düşüreceksin. Çünkü sen e, kıstığın sürece, e, tüketimi kıstığın sürece işsizliğe sebep olacaksın. İşsizlik kadar kötü bir şey yoktur. Ben bir masanın bir tarafında oturup e, beraber çalıştığımız iş arkadaşlarımızdı tabii ki. Biz şirketin finans departmanının başındaydık. Finans muhasebe departmanının başındaydık. E, işte Ahmet Bey, Mehmet Bey, e, iş akdiniz feshedildi. İşte ekonomik sıkıntılar nedeniyle ülkenin şartlarını biliyorsunuz. E, bu yüzden e, sizle çalışmaya devam edemiyor şirketimiz diye anlatıp e, bunu e, deklare etmek zorunda kalıp karşımda koca koca adamların ağladığını gören bir insanım. Ya ben yeni ev almıştım, işte yeni bebeğim olmuştu, şöyle olmuştu, böyle olmuştu gibi insanların o planlamaların alt üst olduğu dönemleri de yaşayan bir insanım. O yüzden yüksek enflasyona varım ama yüksek işsizliğe, işsizliğin yükselmesine, insanların işsiz kalmasına yokum. Ee, bu yüzden arkadaşlar üretimin artması lazım, istihdamın artması lazım. İstihdam arttıkça, haneye giren maaş sayısı arttıkça, onun miktarı arttıkça zaten bir doyum noktası vardır. O doyum noktasına geldikten sonra enflasyon da düşmeye başlar. Şimdi biz aç bir toplumuz. Ee, birçok şeyimiz eksik. Ee, şöyle düşünün. İşte paranız yokken yolda geçerken bir, şimdi Ramazan'da da yaşıyor insan onu. Böyle bir şey kokar, cebinde para yoktur, yeteri kadar alamazsın, onu alırsan başka şeylerin eksik kalacaktır vesaire. Bunları yaşayan birçok insan vardır. Ee, ama paran olduktan sonra artık böyle ya ne yesem bıktım artık hep aynı şeyleri yemekten diye başlarsın konuşmaya. Ee, bu onun gibidir. Sen doydukça işte kılığın, kıyafetin, evindeki eşyan, e, yediğin, içtiğin belli standartların üstüne çıktıktan sonra artık harcamalarını yavaşlatırsın sen zaten. Ya varken e, bir tane alırsın ama yokken beş tane almaya kalkarsın. Bu tüketimin çılgınca yapılması manasına gelmez. Bu insanların o yokluktan e, çıkıp normale dönme sürecidir. Sen burada ümüğünü sıkarsan adamın, burada harcamasına engel olursan çok yanlış yaparsın.
Onun için tüketimi kısmak yerine üretimi arttırmak. Tüketimi karşılayacak üretimi, bunu yapacak sanayi, bunu yapacak e, enerji şirketlerini, üretim şirketlerini, istihdamı arttıracak şirketleri yapman lazım. E, desteklemen lazım. Doğrudan sen, e, yatırımcı getirmen lazım. Doğrudan yatırımcı. Öyle borsada gelip işte üç tane hisse alıp defolup gidecek adam değil. Gelip buraya yatırım yapacak, burada üretim yapacak adamlara ihtiyacımız var. Bunları da sağlamak ekonomi yönetiminin elinde. Valla biz bunları konuşuyoruz. Bunlarla ilgili sohbetler ediyoruz. Yıllardır böyleyiz. Finansal okuryazarlığımızı arttırmaya çalışıyoruz. Başarılı oluyoruz, olamıyoruz. O ayrı mesele tabii ki. Olduklarımız var, olamadıklarımız var. Yıllarca, yıllarca beraber olduğumuz ama hala bir arpa boyu yol gidemeyen arkadaşlarımız var maalesef. Öyle bir çaba göstermiyorlar çünkü. üç beş günde çok bize entegre olmuş, süper, harika işler yapan arkadaşlarımız oluyor. <coughs> İnsanoğlu. Kazandığın sürece problem yoktur. Biraz böyle dengeler bozulmaya başladı mı başlar konuşmaya. Ee, genelde de boş konuşur. Ee, yolumuz belli, uzun. Ee, dediğim gibi aileyi çok fazla büyütmek istemiyoruz. Ben ne kadar çok insana dokunursak o kadar faydamız olacağını düşündüğüm için e, bazen buradan çağrı da yapıyorum. Ee, bizimle beraber yol yürümek istiyorsanız buyurun gelin diye. Ee, uzun vadeli düşünüyorsanız, bir takım riskleri satın almayı becerebiliyorsanız bekleriz. Değilse böyle hemen köşeyi döneyim, hop falan biraz eksiye gidince ben basarım küfürü tarzında insanlarsanız, başka bir Telegram dolu, X dolu bir sürü bir sürü üstad var. Gidin onlarla takılın. Ee, diyecek başka bir şey yok bu konuda. Hepinize teşekkür ediyorum. Zamanınızı aldım. yirmi altı dakika olmuş. Konuştukça konuşmuşuz. İnşallah yarın yapacağınız seçimler ülkeye değil de, ülkeye bir faydası yok çünkü, bulunduğunuz şehire e, yararlı, faydalı olur. E, çünkü yerel yönetimler, yani genele hiçbir faydası yok. Yani İstanbul Belediye Başkanı değişse, İzmir Belediye Başkanı değişse, değişmese, ekonomiye, borsaya hiçbir şeye faydası yok. dört sene seçim olmayan bir döneme gireceğiz. Belki biraz daha bir şeylerin ayağı yere basar şekilde yapıldığı bir dönem olur. Ee, şov peşinde koşmaz artık kimse. E tabii seçim dönemleri aslında biraz da iyidir. İşte emekliler falan, bu E Y T'ler şunlar bunlar seçim olmasa biraz zordu. Birçok insan en azından bir tık ekonomilerini rahatlatmış oldu. Ee, hak, hakkımızda hayırlısı olsun. Kendinize iyi bakın. Mutlu hafta sonları.
Ee, yeni bir aya giriyoruz. Nisan ayı baharın en güzel aylarındandır. Ee, hepinize sağlık, mutluluk, huzur, neşe, bolluk, bereket e, getirsin. Allah ağzımızın tadını bozmasın. Görüşürüz. Bay bay.